Bu sıcak ülkede yılın 4 mevsiminde de okyanusun tadını çıkarabilirsiniz. Cozumel adasının yanında tüplü dalgıçlar suyun altındaki mercan kayalığının dünyasını keşfedebilirler. Zararsız köpek balıklarıyla yan yana yüzmek ister miydiniz? O zaman Cancun'a gidin. Plankton yiyen bu deniz devleri insanlar için tehlikeli değillerdir. Hatta bu köpek balığını yavaşça sevebilirsiniz bile. Meksikalılar tatili ve eğlenceyi çok severler. Meksika'daki karnaval özel bir olaydır. Şehir dönüşür, akşamları küçük fenerler yanar ve insanlar kostüm giyip maske takarlar. Her yerde şarkı söyleyen müzisyenlerin seslerini duyabilirsiniz. Burada onlara mariachi adı verilir. Meksika mutfağının Latin Amerika'nın en acı mutfağı olduğu düşünülür. Meksikalılar sadece ülkelerinde yetişen acı biberleri ya da jalapenoları yeme yarışmaları düzenlerler. Sizlere şunu hatırlatayım, burada acı dondurma bile bulabilirsiniz. Meksika diğer Orta Amerika ülkeleriyle birlikte mısır ya da darının ev sahibidir. Bu ürün bundan birkaç yüzyıl önce bile yerli kabileler tarafından iyi biliniyordu. Dağların tepelerine özel teraslara ekiliyordu. Ürün toplama işlemi de özel danslar ve şarkılar eşliğinde yapılıyordu. Yerli nüfus pazarda hediyelik eşyalar satıyor ve bu pazarlarda Meksika'da moda olan parlak pançolarla, sombrerolarla ve çeşitli yiyeceklerle büyük rengarenk bir festival gibi görünüyordu. Meksika'ya gittiğiniz anda edindiğiniz izlenim sonsuza kadar sizlerle kalacaktır. Egzotik manzara, su altı mağaraları, sıra dağları, ormanları, tropik resortları, eski medeniyetlerden kalan mimari yapıları, bütün bunlar sizin tekrar tekrar buraya gelmenize sebep olacaktır.